Dengbej, Kürtçe'de sese hayat veren renk anlamına gelir. Köy köy dolaşarak ve çoğunlukla bir çalgı kullanmadan ritimli hikayeler, destanlar anlatırlar. Bir anlamda çalgısız türkü söylerler. Bütün güçleri seslerinden gelir. Adeta efsane haline gelmiş en ünlü dengbejlerden birisi büyülü bir sese sahip olan Şakiro'dur. Nüfus kağıdındaki ismi ise Şakir Deniz'dir. Soyadından çıkarmış olabilirsiniz. Kendisi Özcan Deniz'in öz amcasıdır. 3,5 oktavlık sesiyle bize şarkılar söyleyen, filmleri, dizileriyle hikayeler yazan ve oynayarak anlatan Özcan Deniz aslında zamanımızın modern dengbejidir. Filmleri arasında Firuze diğer hepsinden farklı bir yere sahiptir. O filmde Haluk Bilginer'le birlikte söyledikleri Ya Evde Yoksan'ı dinlemediyseniz dinlemenizi tavsiye ederiz. Bir de filmin final sahnesindeki Beni Affet'i ihmal etmeyin.
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Şarkıları arasında en iyi 3 tanesini seçmek zor olabilir. Beni Affet, Leyla, Dön Desem, Meleğim, Nasip Değilmiş, Öldür Beni, Sevdamın Rengi ilk akla gelenler olabilir. Ama zevkinize göre bambaşka tercihlerde de bulunabilirsiniz. Dizileri hakkındaysa herkesin ilk 3 fikri hemen hemen aynıdır. Asmalı Konak, İstanbullu Gelin ve günümüzün yıldızlarından Kızıl Goncalar. Bu sıralarda birçoğumuz ülkenin en az konuşulan ama en derin konularından olan birisine el atmış olan Kızıl Goncalar'ı izliyor. Zeynep'in çocuk yaşta evlenmesine mani olunmasını, ikiz kızların birbirine kavuşmasını, Levent Bey ile Meryem Hanım'ın aşkını ve yeni nesil şeyh adayı Cüneyt Efendi'nin tarikat kavramını gerçek anlamına kavuşturacak bir dönüşüm sağlamasını umuyor. Ülkenin en az konuşulan ama en derin olan sorunlarından birisine el atmış olan Kızıl Goncalar'ı izliyor. Zeynep'in çocuk yaşta evlenmesine mani olunmasını, ikiz kızların birbirine kavuşmasını, Levent Bey ile Meryem Hanım'ın aşkını ve yeni nesil şeyh adayı Cüneyt Efendi'nin tarikat kavramını gerçek anlamına kavuşturacak bir dönüşüm sağlamasını umuyor. Şimdi gelin ViBio size bu çağdaş dengbejin hikayesini anlatsın. Baba ve amca aslen Ağrılı. Özcan Deniz ise Ankara doğumlu. 4 kardeşi var. Küçük yaşta Aydın'a göçüyorlar. Yine küçük yaşta baba aileyi bırakıp gidiyor. Zor bir çocukluk geçiyor. Çok sonraları Özcan ünlü olduğunda babası medya vesilesiyle ortaya çıkıyor.
Özcan'a sor, belki beni haksız çıkarır. Ben babamı hiç tanımıyorum da diyebilir.
Neden öyle bir şey? Neden öyle bir şey desin ki peki?
İnsanoğlu her şeyi yapabilir yani.
Özcan'ın kendisine ilgi göstermediğinden şikayet ediyor. Allah'tan Özcan doğrusunu yapıp her şeye rağmen babasına sahip çıkıyor. Son boşanma davasında eğitimini lise diye açıkladı. Sonradan ünlü olan dönemin birçok şarkıcısı gibi o da güçlü bir müzik eğitimi görmüyor. Üniversite mezunu da değil. O da benzerleri gibi kendi kendini yetiştiriyor. Aydın'da bir orkestra kurup denk düşen bir yerde çalıyor, 3-5 kuruş kazanıyorlar.
Sarhoş kalbi sarhoş Da yabancı sarhoş.
Çocuk yaşta müzik ve şarkıcılık işi tutkusu haline geliyor. Ama Aydın'ın sınırlarının hayalleri yanında çok küçük kaldığının farkında. Erken yaşta İstanbul'a kapağı atıyor. Dönemin yetenek üretme ve öğütme yeri Unkapanı'nda şansını deniyor. Şansı yaver gitmeyince de bir akraba yardımıyla kapağı Almanya'ya atıyor. Münih barlarında şarkı söylemeye başlıyor. Talih kuşunun ne zaman nerede kapıyı tıklatacağı belli olmaz. Özcan'ın kapısında Aydın'da, İstanbul'da değil Münih'te tıklatır. Bir yapımcı onu keşfeder. Unkapanı Plakçılar Çarşısı'ndaki arkadaşına haber uçurur. Aslında bundan sonraki hikaye Neredesin Firuze'de ve aynı tadı vermese de bir döneme ışık tutan Prestij Meselesi filmlerinde anlatıldığı gibidir. Büyük umutlarla yapılan ilk albüm istediği gibi sonuç vermez. Sonra hemen arkasından 1993 yılında Meleğim albümünü çıkarır. Albüm patlama yapar. Özcan Deniz artık ünlü birisidir. Üretkendir. Şimdi arkasında 13 albümü, birçok teklisi ve müzik videosu var. Ne var ki o aslında bir dengbej. İşi sadece şarkı söylemek değil, hikayeler anlatmak. Sinemada ve televizyonda hikayeler anlatmaya başlar. Kendi yazdığı da oluyor, oynadığı da. Senaryosunu da yazdığı Neredesin Firuze sinemamızın en sıcak filmlerinden birisi oldu. Ya Sonra ve Evim Sensin filmlerinin senaryosunu ve yönetmenliğini de üstlendi. Su ve Ateş'te 3. yönetmenliğini yaptı. 90'larda özel televizyonların serbest bırakılmasıyla Türkiye'de yeni bir dönem başlamıştı. Özcan Deniz de bu yeni mecranın sunduğu dizi olanaklarından faydalanmakta gecikmedi. Oynadığı dizilerden ikisi televizyon tarihinin başarısı tartışılmaz yapıtları arasında yer aldı. Asmalı Konak ve İstanbullu Gelin. Şimdi sırada üçüncüsü olması muhtemel Kızıl Goncalar var. 2002'de yayına giren Asmalı Konak'ta başrolü Nurgül Yeşilçay'la paylaştı. New York'ta sanat eğitimi gören İstanbullu Bahar'ın yolu Kapadokya'da çok etkili bir ailenin oğlu Seymen'le kesişir. Ürgüp'te bir konakta yaşayan bu ailenin çevresindeki mücadeleler içinde sıkışan bir aşk yaşarlar. Dizinin arka planında feodal geleneklerle modernite arasındaki gidiş gelişler vardır. Asmalı Konak'ın ilk bölümünün yayınlanmasından tam 15 yıl sonra 2017'de bu kez İstanbullu Gelin yayına başlar. Dizi romantik adam olunmaz, doğulur sloganıyla yine sancılı bir aşkın hikayesini anlatır. Annesiz babasız büyümüş, dişiyle tırnağıyla hayata tutunmuş Süreyya ile Bursalı iş adamının ilişkisi 87 bölüm boyunca reyting zirvelerinde yer alır. Özcan'a Aslı Enver eşlik eder. Özcan artık 45 yaşındadır. Belki de jön görevini üstlendiği rolüyle aşk üzerine yaptığı son dizidir. Kızıl Goncalar'da ise Özcan'ın yaşı olgunlaşmıştır. 51 yaşındadır artık. Bu kez ülkenin sessizce her köşede konuşulan ama yüksek sese hiç dönüşmeyen tarikat meselesine el atılır. Tarikatlar, liberal beyaz Türkler, 22 Şubatçılar, seküler Atatürkçüler ve hepsinin arasında sıkıştırılan genç kızlar sorunu işlenir. Dizinin ilerleyişi içinde her biri diğerini ötekileştiren kesimler birbirini anlamaya ve yakınlaşmaya başlar.
Tarikattaki anne kızının çocuk yaşta evlendirilmesine karşı mücadele eder. 22 Şubatçı dede bir zamanlar okullara sokmadığı örtülü kız çocuğunu bağrına basar. Faniler tarikatının gelecekteki şeyhi olarak görülen Cüneyt Efendi, önceki fanatiklere hiç benzemeyen yeni nesil bir şeyh adayı olarak gelişir. Ama varlıklarını farklılıkları düşmanlık haline dönüştürmekte bulan karanlık güçler de devrededir. Yakınlaşmaları ve helalleşmeleri sabote etmeye çalışacaklardır. Kızıl Goncalar'da aşk biraz daha arkadadır. Bu kez Özcan Deniz'e magazin çukuruna hiç düşmemiş ender oyunculardan birisi olan Özgü Namal eşlik eder. Bu ikisinin birbirine aşık olacağı ve ikiz kızların birbirine kavuşacağı günü hepimiz merakla bekliyoruz. Onların aşkı İstanbul gelininkinden de Asmalı Konak'takinden de daha büyük bir aşk olmalıdır. Kutuplaşmalara, düşmanlaştırmalara, ötekileştirmelere meydan okuma anlamına gelir. Dizilerdeki aşkları ve gerçek hayattaki hızlı ilişkileri bir yana Özcan Deniz 3 evlilik yaptı. İlk evliliği Almanya'da, biraz da yasal nedenlerledir. İkinci evliliğinden bir çocuğu olur. Arkasından da olaylı bir boşanma yaşar. Karşılıklı şiddet suçlamalarıyla mahkemelik olurlar. Üçüncü eşi ise House of Galus markasının sahibi olan moda tasarımcısı İranlı Samar Dagmar'dır. Özcan Deniz'in hayatında annesi özellikle önemlidir. Bir çeşit baba rolü de ona düşmüştür. Her anneden daha fazla oğlunun ilişkilerinde söz sahibi olmak ister. İkinci evlilikte ben artık torun istiyorum diye ağırlığını koyup istediğini almıştır. Samar'la olan evliliğine ise birlikte yaşasınlar, evlilik şart değil diyerek karşı çıkmış ama sözünü dinletememiştir.
Özcan'ın duysun da bunu. Özcan'ın evliliğini istemiyorum.
Modern Dengbej Özcan Deniz, Kızıl Goncalar'la kariyerinin en popüler olmasa da en önemli işinde yer alıyor. Bu önemli ve anlamlı çizgide devam etmesini ümit ediyoruz.